Tarihini incelediğimiz zaman insanlık tarihinde medeniyetler bakımından geriye doğru gittiğimiz zaman bugün insanlar ilk önce tek aileler halinde yaşıyorlardı. Sonra daha büyük aile haline geldiler ve bunun tarihi bugünkü bulunduğumuz noktadan itibaren takriben altmış bin sene öncedir. Sonra aşiret haline geldiler yirmi sekiz bin yıl önce. Sonra kabileler haline yaşamaya başladılar yirmi sekiz bin ile yirmi bin yıl halinde. yirmi bin yılla beş bin arasında kabile birliği halinde çobanlık devrini yaşadılar. beş bin yıl tarihin başladığı noktadır. Onun için bak burası iki çizgiyle çizilmiş. Bundan önce yazı yoktu. Bu devirler bugün delillerle tespit edilemiyor. Ancak din kitaplarındaki mevcut bilgilerle aydınlanıyor bu bölüm ve bazı tahminlerle aydınlanıyor. Tarih buradan başlıyor. beş bin ile bin beş yüz arasında Mezopotamya dönemi var. Bu Mezopotamya döneminde iki bin yüz elli senesinde Nuh Aleyhisselam geldi. bin sekiz yüz senesinde milattan önce İbrahim Aleyhisselam geldi. Bunlar insanlığa aydınlık bir devir getirdiler. Ama arkalarından insanlık tekrar karardı. Bu sefer İbrahim Aleyhisselam geldi. İbrahim Aleyhisselam bin beş yüz yıl önce geldi ve Mezopotamya'da bir medeniyet kurdu, kurulmasına sebep oldu. Ancak onun arkasından Mısırlılar yeryüzüne hakim oldular bin iki yüz elliye kadar. Ondan sonra bin iki yüz elli senesinde Musa Aleyhisselam geldi milattan önce. Bu dönemde İbranilerde bir hukuk düzeni, yeni bir medeniyet kuruldu. Sonra Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam geldi. Davut Aleyhisselam'a Zebur gönderilmiştir. Tekrar bir aydınlık dönem geldi. Eksi beş yüz senesinde ise Yunanlılar hakim olup insanlığı tekrar perişanlığa sürüklediler. Ta ne vakte kadar? İsa Aleyhisselam'ın gelişine kadar. İsa Aleyhisselam geldi, yeniden insanlığa bir aydınlık dönem getirdi. Ancak üç yüz elli sene sonra, yani Bizans, Roma güçlendiği zaman bu nizam tekrar bir karanlık nizama döndü. Roma burayı bozdu. Nereye kadar? altı yüz yirmi ikiye kadar. altı yüz yirmi ikide tekrar bir çift çizgi var. Neden? Çünkü asr-ı saadet başlamıştır ve insanlık tarihinde her hususta yepyeni bir dönem meydana gelmiştir. İslam medeniyeti kuruldu. İslam bin yıl dünyaya hakkı adaleti tanıttı. altı yüz yirmi ikiden bin altı yüze kadar.
İslam'ın en güçlü olduğu dönemde, Endülüs döneminde bu Avrupa'da Rönesans başladı. Bu Rönesans'ın arkasından yavaş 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 Amerika'dan altınları getirdiler. Afrika'yı ve dünyayı sömürdüler. Çünkü bunların kökünde eski Roma ve Firavun zihniyetine gittiği için sömürücülük var. Bu sömürüyle kaba bir güç olarak dünyaya hakim oldu. Şimdi işte bunların kaba güç oluşunun ızdırabını çekiyoruz buraya kadar. Kendileri de çekiyor, kafalarını duvarlara çalıyorlar. bin dokuz yüz doksan demek şu çuval demek. Kafalar duvara çalınmış. Ne olacak? Yeni bir dönem başlayacak. Bak bugünkü döneme, bugüne gelince kadar dikkat ederseniz, Mezopotamya'da peygamberler aydınlık bir dönem kurmuş. Demin arkadaşlarımız söylediler. Mısır karartmış. Sonra arkasından Musa Aleyhisselam gelmiş, aydınlanmış. Davut Aleyhisselam gelmiş, aydınlanmış. Ama Yunan gelmiş, kararlaştırmış, karartmış. İsa Aleyhisselam gelmiş, aydınlatmış. Sonra Roma karartmış. İslamiyet gelmiş, aydınlatmış. Batı ayağa kalkmış, karartmış. Şimdi yeniden bir aydınlık döneme girilmesi lazım geliyor. Onun için şu anda insanlığın çektiği ızdırap bu yeni medeniyetin temellerini kurmaktır. Artık yeniden peygamber gelmeyecek. Bütün ahir zaman peygamberi gelmiştir altı yüz yirmi ikiden kıyamete kadar. E peki insanlar şimdi kendisini nasıl kurtaracak? Çünkü İslamiyet yeniden şartlara göre gereken nizamı kurmanın temel esaslarını getirmiş. Ve nasıl kurulacağını da esasını getirmiş. İçtihad edilecek. İşte Kur'an-ı Kerim, işte hadis-i şerifler, esaslar ortada. İçtihad kim yapacak bunu? Alimler yapacak, ilim adamları yapacak. İçtihad edecekler ve bu devrin düzeni böylece ortaya çıkacak. İnsanlığın kurtuluşu işte buna bağlıdır. Bu çalışmayı kimler yapacak? Müslümanlar yapacak. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Neden? Çünkü siz marufla emredersiniz, münkerden nehyedersiniz. Maruf ne demek? Adil düzenin müsaade ettiği şey. Münker ne demek? Adil düzenin yasakladığı şey. Yani ne adildir ne değildir, bütün insanlığa öğretmen, öğretmekle görevli olan topluluk sizsiniz. Onun için en hayırlısısınız. O halde şimdi insanlığın beklediği medeniyeti Müslümanlar kurmakla mükelleftirler.
Nasıl kuracaklar? Temel adalet, hakkı üstün tutan zihniyete dayanarak bu medeniyeti yeniden temel esaslara uygun şekilde kuracak. Ancak bu yeni kurulacak olan ikinci İslam medeniyeti birinci medeniyetin kopyası değildir. Neden? Çünkü o devrin şartları başka, bugünkü şartlar başka. Bir tek misalle size söyleyeyim. Mesela bugün hakkı adaleti öğretmek için mekteplere bir ders koysanız ve İmam-ı Gazali Hazretlerinin sosyoloji kitabını okutsanız, en faydalı, en doğru bilgileri öğretmiş olursunuz. Ama bu yetmez. Neden? O çocuk o kitabı okudu, çıktı, başka bir köyüne gitti mektepten sonra. E bugün dünyada o kadar kuvvetli iletişim var ki Amerika'daki bir şey Samsun'un köyüne geliyor. Brezilya'daki bir şey Erzurum'un köyüne geliyor. E geldiği zaman oraya gitti, orada solcu olarak yetişmiş birisi onu görüp diyecek, kardeşim sen böyle söylüyorsun ama bak Karl Marx diye bir adam gelmiş, o da bunları bunları söylemiş. Senin söyledikleri yanlış, onun söylediği doğru dediği zaman. Eğer bizim yetiştirdiğimiz insan mektepte Karl Marx nedir bilmiyorsa, onun hatalarını öğrenmediyse aldanır ve iş göremez. Bundan dolayıdır ki bu yeni devirde mesela mektep kitapları yazılırken İmam-ı Gazali Hazretlerini yalnız başına okutmak yetmez. Nasıl bir insan doktor olurken sadece anatomi okuması yetmez. Mikrobiyoloji okuyacak, anatomi patoloji okuyacak ve tedavi okuyacaksa bugünkü öğretimde de o çocuğu okuturken diyeceksin ki bak doğrusu budur. Ama Karl Marx diye bir adam gelmiş şunları şunları diyor. Bunun söylediği şunun şunun için yanlıştır. Tabii bu torbayı da göstereceksin. Yanlıştır diyeceksin. Arkasından Amerika'da bilmem Keynes gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Sonra Friedman gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Çocuğu aşılayacaksın. O çocuk gittiği zaman gittiği yerde artık bu hastalıklara tutulmayacak. Onun için bugünün mektep kitabı bin sene öncesinin kitabının aynı olamaz.